Şekil birdeki A B C dik üçgeni biçimindeki metal levha C köşesi etrafında ok yönünde döndürüldüğünde şekil iki elde ediliyor. Bakınız burada A B on beş, A C on olarak verilmiş, zaten diklik de verilmiş. Bakın buradaki diğer önemli husus nedir? Alan B üssü D C eksi alan A üssü D C otuz beş santimetre kareymiş. Buna göre A B C üçgeninin içinde A üssü B üssü C üçgeninin dışında kalan bölgenin alanı kaç santimetre karedir diyoruz sevgili arkadaşlar. Yani bizden sorulan bakınız A B C üçgeni içerisinde A üssü B üssü C dışında kalan alan, yani şu sarı alan diyelim, değil mi? Burayı sormuş bize. Peki sevgili arkadaşlar bakınız ne yapalım burada? Bu üçgende şu durumu yazalım bakınız. Buraya A dersek, buraya B dersek bizden A eksi B otuz beş olarak verilmiş. Peki sevgili arkadaşlar şu üçgen aynı üçgen olduğu için alan değişir mi? Değişmez. Yani burası B iken burası A iken alanımız A artı B'dir. E burası da A artı B'dir o zaman. Yani sarı alanın tamamına da A kalmış oluyor sevgili arkadaşlar. Peki biz A artı B'yi bulabilir miyiz? A artı B gördüğünüz gibi tüm üçgenimizin alanıdır. A B C üçgenimizin alanı. O da on beş çarpı on bölü iki, yani beşler sadeleşti, yetmiş beş oldu. Burası da yetmiş beş oldu bakınız. iki bilinmeyen iki denklem çıktı karşımıza. Taraf tarafa toplarsak iki A eşittir yüz on, A eşittir elli beş. Zaten bizden o bölge istenmiştir. Dolayısıyla cevabımız D'dir.